Özür dilerim, az önce yanlışlıkla videoyu kapattım. Bu yani sekiz, galiba sekizinci bölümün devamı. Şimdi bunu bir alayım. Köşeye koyayım. Şimdi ne alalım başka? Pancarımızı alalım, ipimizi alalım. Gereksizleri de koyalım. Şimdi ne gereksiz bize? Ee, tamam, gereksiz bir şeyimiz yok galiba. Şimdi köyden bir gidelim. Yatağımızı alalım, unutmayayım. Geri dönmek istemem. Tamam. Şimdi sıralama ben hemen yapacağım. Şimdi buradan bir ineyim. Böyle. Şunu şöyle koyalım. Yemek. Biftek. Tamam. At kaçmasın. Tamam, şimdi gidiyoruz. Takıldım. Şurayı kırayım. İnşallah bir adada değilimdir. Ah, at. Kemiğimiz nerede? Tamam. Kemik. Hadi evcilleşsin. Olmadı ya. Neyse gideyim. Burada da bayağı bir kurt varmış da kemiğim yetmiyor. Göl var. Olamaz. Bu pek iyi olmadı. Karşıya geçemem ki hatta. Eğer bende şey var mıymış? Yok. Ne yapabilirim? İşte mecbur yüzeceğiz. Geri dönme.
Yürü. O iskelet iki tane var. Haydi Allah. Yandı. Diğeri içime vuramazsın iskelet. Zombi sesi geliyor. Nerede? Neyse ona dalmayacağım ya. Gidelim. Şimdi düz yolları araziye geldim. O bir yarık var. Daha pek iyi bir yarık değil ya. Madeni sonra ineceğim. Anda belki dokuzuncu bölüm galiba. Onda binerim. Ay inerim. Sıkıştım ya. Benim... Taşa da geçmemişim ben herhalde. Uf. Sıkıştım mı? Evet. Burası yarık mı? Galiba. Aynen zombi sesi geliyor. Aynen burada bir sürü zombi var. Sesleri de geliyor kulağıma. Benim kılıç yakıyor. Dört tane. Öldüler. Uf, çok büyük bir yükseklik. Düşersek ölme ihtimalimiz var. Ha, nedir portalı? Nether portalı gördüm. Çok şanslıyım. Sıkıştım ya.
Kurtulduk. Kurtulduk. At burada beklesin. Ben sandığı açıp geleceğim. Uf, çok iyi. Envanterim neredeyse dolacak ya. Ee, neyi koysam ki? Patates koy ya. Obsidiyene gerek yok. Nerede at? Kaçtı mı ki? Yok, burada bekliyor beni. Gidelim. Oo, yarık var. O madene ben inmem, ölürüm. Creeper var. Ne orası boşluk mu ya? Buraya yeniden geldim böyle yerlere. Burada kurt çok oluyor da. Batan ot da çok oluyor. Karlı kısımlara geldik ya. Of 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 of, ben istemediğim şey. Olamaz. Kim vuruyor oğlum ata? At mı boğuluyor? Ne oluyor? Oğlum. At ölmesin, at ölmesin, at ölmesin. Kurtardık mı atı? Donuyor mu oğlum at? Ne oluyor ata? Ya. At ölecek. Hayır, ölmesin o. At ölme. Öldü. At donarak mı öldü? Dondu mu at? Abi. At dondu. Eğerim geldi mi bana? Abi at dondu soğuktan. Atayım ya, çok eşyam var. Üstümü boşaltmadan yola çıkarsam karlı yerleri de hiç sevmiyorum.
Çok kötü bir yerdeyim ya. At dondu. Of. Ama atım olması iyi yani. Şimdi ben orada olsam aşağı uçacaktım herhalde. Yani aşağım boşluksa. Olamaz, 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 olamaz. Abi çok şanssız biriyim ben. Şimdi şanssız oldum. Dur, yatak var. Yatağımı koyayım şuraya. Mağara girişim ora. Bak. Ya. Yok abi, ben karlı kısımlarla uğraşmam. Köyden giderek bir yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım şu an hala çözemedim ya. Of. Anam ne battı. Ödüm patladı ya. Hayır. Hayır. Ya hayır ya. Ama öyle o nasıl koyayım be? Karsız yerlerden gitmeye çalışıyorum. Ama her yer kar ya. Atın donması çok kötü bir yer. Bir şey ya. Orada şey karlar kötüdür. Şuradan gideyim. Anlaşılmıyor da yani hangisinin aşağı çökeceği. Bastığın an çöküyorsun aşağı. Patates yiyeyim biraz. Ama donmaz değil mi? Atlıyorum. Of, hayır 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 hayır. Hayır. Ya kırıldı. Of. Şurayı bir kır. Tamam, kurtuldum. Baltam var ya daha. Ama kılıcımın kırılması kötü oldu.
Hayır hayır hayır, göz göre göre içine girdim. Oh tamam, kurtuldum. Yere bakarak gideceğim artık. Ana. Yine tuttu. Ah tamam, ormanlık yere geldik geri. Kardan kurtulsak çok iyi olacak. Köpek var. Köpek evcilleştirebilir miyim ki? Aa evcilleşti. Gel. Gel köpeğim. Kurdum yani. Gel. Ben de patates yiyeyim birazcık. Tamam ya, diğerini doyurmaya gerek yok tamamen. Bitmesin yemeğim. Belki sonra şunların da farmını kurarım güzel bir yer bulursam. Ah battı. Şunu da kır. Yaptığımı kıracağım ya. Ne oluyor lan? Neyse gel. Köpeğim var sonuçta. Dalır. Kar biyomunu hiç sevmiyorum ya. Şurası bak. Şurası beni içine çekecek. Ne? Buz mu? Oradan olmaz. Uf. Oğlum Enderman var. Köpek binebiliyor mu ki? Aa, bindi mi? Bindi. Bindi bindi.
Of, bağırma ya kulağımın dibinde. Çok hızlıyım abi. Heh. Geri çıkamıyor muyuz ya? Üf, aman. O zaman yolumu kendim açmam gerekecek. De kırılmıyor ki abi elle ya. Burada gemi batığı falan olur da hiç gerek yok. Aa, kutup ayısı var. Neyse dokunmayacağım şimdi, saldırır. Hiç gerek yok. Da ne yapacağım oğlum ya ben? Şuraya çıkayım. Tekneden. Of, köpeğe vurdum. Gel. Çıkamıyor mu köpek? Abi. Çık. Arkadaşlar ee, birazdan videoyu bitireceğim. Köpek kaldı, ne yapacağız? Ha, köpek çıktı. Sakın geri düşme. Tamam, şimdi ilerleyelim. Şimdi buzun üstünde de pek ilerlemek istemiyorum ama gerekiyor. Zaten teknem var. Sulardan açılabilirim. Su bulduğumda yani. Şimdi ben tekneyi buraya koyayım abi. Köpek nerede? Bindi mi o? Arkada o.
Tamam, bindi. Bakın arkadaşlar, şey Minecraft oynarsanız tekneyle yüzmeniz gerekirse köpeğinizi bindirebilirsiniz. Çünkü köpekler siz suda yüzünce gelmiyor. Ve çok tuhaf gidiyorum şu an. Şöyle gideceğim. Ya buzun üstünde çok iyi ya gitmek. Jet gibi gidiyorsun. Evet, evet, evet arkadaşlar, şimdi videoyu ben bitiriyorum. Dur ya, olmadı. Arkadaşlar şimdi ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Like atmayı e, unutmayın. Bir de kanala e, abone izleyip abone olmayan e, bazı kişiler arkadaşlarımız varsa abone olmayı da unutmayalım. E, görüşürüz.